De tam bir kilo yiyor. Yediği şeyi öğrenince mideniz bulanacak. Hindistan'da yaşayan Sudama Devi isimli kadının ilginç bir alışkanlığı var. Günde en az bir kilo kum yiyor. Devi ilerleyen yaşına rağmen gayet iyi durumda olan sağlığını kum yeme alışkanlığına bağlıyor. İlk olarak on yaşında kumun tadına baktığını söyleyen kadın o yaşından beri kum yeme alışkanlığını bırakamadığını söylüyor. Bugüne kadar hiç doktora gitmediğini belirten yaşlı kadın kum yemediği zaman da hiç açlık hissetmediğini söylüyor. Devi çocukların kum yemedikleri için yeterince sağlıklı olmadığını düşünüyor. Daily Mirror gazetesinin haberine göre Hindistan'da yaşayan Sudan Devi isimli kadın günde en az bir kilo kum yiyor. on yaşından beri bu alışkanlığını sürdüren kadının bir kez bile doktora gitmediğini, sağlığında ise gayet iyi durumda olduğunu belirtiyor. Hazırlayan ve sunan Orhan Tümerkan Tunçay. Dünyanın Enleri. Sayfamıza abone olmayı unutmayınız.